Bir tanem. Siz görünmeyin lütfen. Günaydın.
Günaydın. Sevgilim sen iyi misin?
İyiyim.
Peki tek başına ne yapıyorsun burada?
Erken kalktım da biraz öyle yürüyüş yapıyordum işte.
Bana yalan söylemene gerek yok.
Nasıl?
Biliyorum.
Biliyor musun? Nereden?
Gözlerinden, bakışlarından, sesinden. Her şey tam düzelecek diye beklerken son yaşadıklarımız seni kahrediyor biliyorum. Sen de uyuyamayıp böyle dışarı atıyorsun kendini. Bak sevgilim, sen böyle üzülürsen hiçbir şeyin anlamı yok çünkü.
Üzülmüyorum, merak etme. Sen de iyi ol tamam mı? Çok zor biliyorum ama iyi olman lazım.
Ben gayet iyiyim. Çünkü siz yanımdasınız. Benim şirkete geçmem lazım.
Tamam, uğurlayayım ben seni.
Hadi.
Biz birlikte olalım yeter bir tane. Yani elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. O kadar. Yeter ki beraber olalım. Değil mi?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Konuşup konuşup böyle çekip gidemezsin, tamam mı? Ela, sen burada mıydın?
Şimdi geldim. Tam kapıya geliyordum, siz çıktınız. Ben aslında seni yalnız sanıyordum. Müsait değilsiniz galiba. Ben sonra gelirim.
Yo yo kal lütfen. Sercan da tam gidiyordu zaten.
Hı hı. İnanılmazsın ya. İyi sohbetler size.
Tamam artık uzatma. Kusura bakma ya. Seninle konuştuktan sonra ya bir anda çıktı geldi böyle çat kapı, sonra tartışma uzadıkça uzadı.
Önemli değil.
Hadi gel girelim içeri. Gel.
Kusura bakmayın lütfen. Şimdi imzalayabilirim.
Tamamdır Nazlı Hanım.
Yalnız satış için acele edersiniz değil mi?
Tabii ki. Bunun için emlak danışmanıyla görüştüm bile. Önden bilgileri de paylaştım. Müşteri çıkar çıkmaz hemen size bilgi vereceğim.
Çok teşekkürler. Yalnız dediğim gibi kimsenin haberi olmazsa çok sevinirim.
Hiç merak etmeyin. Kimse bilmeyecek Nazlı Hanım.
Çok sağ ol.
Her şey eskisi gibi olabilir sanmıştım ben ama pek imkanı yok gibi görünüyor.
Eskisi gibi derken?
Sercan'la olan ilişkimiz... Ben lisedeyken çok aşıktım ona. O üniversitedeydi. Yaş farkı vardı tabii. Büyüktü benden ama bana karşı o kadar sevecen ve anlayışlıydı ki sevmiştim onu. O yüzden yeniden denemek için bir an bile düşünmedim. Her şey güzel olur diye düşünmüştüm ama o aynı kişi değil ki. Çok değişmiş.
Nasıl yani?
Ne bileyim. Her lafımın altından bir şey çıkarıyor. Böyle hep bir kıskançlık içinde, anlamıyorum ki.
Ben geldiğimde de tartışıyordunuz. Gene böyle bir konu muydu?
Boş ver ya. Gerçekten saçma sapan şeyler işte.
Çok uzun süre sonra bir araya gelmişsiniz Burcu. Yani belki de tekrar birbirinizi tanımanız gerekiyordur. Bence biraz zaman var.
Bilmiyorum ya. Yeniden başlamak hataydı belki de. Başta çok mutluydum. Ama bundan sonra öyle olacağını düşünmüyorum hiç.
Sen bilirsin tabii ki. Ama Sercan öyle kötü birisine benzemiyor açıkçası. Eğer bu bahsettiğin sorunlar çözülebilecek şeylerse bence bir şans daha verebilirsin. Çünkü doğru insan öyle kolay bulunmuyor. Bulunduğunda da emek vermen gerekiyor.
Sercan'ın doğru kişi olup olmadığından da pek emin değilim artık.
Anladım. Sen bilirsin tabii ki. Neyse, ben kalkayım artık. Can'a kahvaltı yaptıracağım. Biliyorsundur belki. Bugün okula geç gidecekmiş. Biraz fazla uyumak istedi.
Tamam. O zaman öp benim için.
Tabii öperim. Ya halam nerede bu arada? Geldiğimden beri hiç görmedim.
Ya o çok erken kalktı, yürüyüşe falan çıktı herhalde.
Hı. Sığamadı gene evlere yani. Hadi görüşürüz.
Ela, bu arada bu aramızda konuştuğumuz şeyleri Furkan bilmesi olur mu?
Tabii. Zaten bu olan şeylerin Furkan'la hiç bilgisi yok ki. Bilmeyecek, merak etme.
<laughs> İlahi Ethem Bey ya. Yeni yetmeler gibi sabahın köründe çıktık yollara düştük.
Benim için sizinle geçirdiğim zamanlar günün en güzel saatleri. Keşke bugün işlerim olmasaydı da bütün gün yanınızda kalsaydım. İstemeye istemeye gitmek zorundayım malum. İşlerim beni bekler.
Anlıyorum Ethem Bey. Zaten benim de evde işlerim var.
Aslında sizi otomobilimle evinize kadar bırakmak isterdim ama biliyorsunuz malum tamirde.
Vallahi anlamadım gitti. Bu araba ne çıkmaz bir arabaymış tamirden ya. Kanat mı takıyorlar buna?
Sormayın gitsin efendim. Bir an önce çıksa şu otomobil tamirden. Sizinle arabamıza binsek, camlarını açsak, rüzgar saçlarınızı savursa, uzun uzun tatillere çıksak. Hep bunu arzuluyorum biliyor musunuz? Gelirsiniz değil mi benimle? Yeşile, maviye, uzak yollara, uzak denizlere gelirsiniz değil mi?
Bakarız.
Efendim ben müsaadenizi isterim.
Tamam Ethem Bey. İyi günler, görüşürüz.
Hoşça kalın, görüşürüz.